Kafa, zehir başlıyor. Kim Gitsin de son iki etap. Bir tanesinde ortak kasamıza para kazandıracağız. Son etapta da o paranın sahibi kim? Onu öğrenmek için yarışacağız. Arkadaşlar yüz yirmi saniye, bir başka deyişle iki dakika süreniz olacak. Size matematikle ilgili dört işlemle ilgili sorular soracağım. Çok yakışıklı, bilenler bilir. Bir para ağacımız var. Altın tozları, bir şeyler bir şeyler. Bir ona bir bakıp da biz de bir, bir motive olalım bak.
Heyecanlanalım.
Evet.
Bak çok yakışıklı ama. Bak bak altın tozlarını gördün mü? Bak bak anam anam. Birinci soru beş yüz lira değerinde. On beşinci soru yüz bin lira değerinde. Dört işlemle aranız nasıl?
İyi.
Benim de iyidir.
Hangi bölümlerde okudunuz?
Ben Deniz Liman gemi kaptanlığı yaptım. Geçen yaz staja falan çıkmıştım. Evet.
Nereye gittin en uzak?
Ee, Rusya'ya gittim geçen sene ama çok talihsiz bir olay yaşadım. O zamandan beri çıkmıyorum.
Sormuyorum o zaman.
Ya, savaştaydım. <laughs> Öyle diyeyim maalesef.
Ben, ben de moleküler biyoloji ve genetik bitirdim.
Can,
Kendi mesleğimi çok fazla yapamadığım için farklı alanda çalışıyorum.
ne iş yapıyor molekül?
Ya aslında ülkemizde de daha önce olan, hani en basitini söyleyeceğim, bilindik olduğu için e, zamanında Dolly klonlandı. Bir kuzu vardı, bir koyun vardı. Bu klonlandı. Aslında bu işi yapıyor ama sadece bu şekilde düşünemezsiniz. Çünkü ilaç yapımında da sağlık sektöründe çok fazla yer alıyor. Bunun dışında bilimsel Ar Ge araştırmalarında çok çok fazla başvuruluyor.
Muhteşem bir bölümde okumuşsun. Tarık Can, başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
yüz yirmi saniye. Can'la başlıyorum. Doğru cevabı alana kadar aynı işlemi sormaya her ikinize de devam edeceğim.
Hadi yaparsın.
Bol şanslar.
Teşekkürler.
üç artı dokuz.
on iki.
on iki çarpı dört.
kırk sekiz.
kırk sekiz bölü üç.
on altı.
on altı artı seksen yedi.
Ee, yüz üç.
yüz üç artı iki yüz elli sekiz.
üç yüz altmış bir.
üç yüz altmış bir eksi yüz kırk yedi.
yedi, dört. Ee, yüz otuz dört.
üç yüz altmış bir eksi yüz kırk yedi.
Ee, on bir, yedi, dört, doğru. altı, iki, iki. Ah! Çok heyecanlandım. üç yüz altmış bir, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi dört, iki yüz otuz dört.
üç yüz altmış bir eksi yüz kırk yedi.
on birden yedi çıkınca dört kalıyor. Doğru. dört, beşten dört, bir, yüz on dört.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Yavaş yavaş git, zaman var. Sakin ol.
iki yüz. altmış birden kırk biri çıkartıyorum direkt. yirmi. yirmi birden yedi çıktı. on üç. Tam. Ee, yüz on üç.
yüz on üç değil.
Sağ.
Ne?
Aşama, aşama aşama, sakin ol, sakin ol.
yüz.
Söyle.
<laughs> Çok heyecanlandım.
E işte söyle, söyle.
yüz yirmi üç. Çok şey oldu. yüz, iki yüz. Ha iki yüz, iki yüz on üç. iki yüz on dört.
Önce yüzü.
Ha. Ah.
iki yüz on dört doğru. iki yüz on dört artı yüz doksan beş.
dört yüz dokuz, dört yüz dokuz.
dört yüz otuz. dört yüz dokuz eksi yüz yetmiş dört.
Ee, üç yüz yirmi üç. Çok stres oldum.
iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş, evet.
Doğru cevap iki yüz otuz beşti.
O kadar stres oldum ki.
Çok iyi başladık ama o soruda nasıl takıldık o kadar ya?
Aa, çok heyecanlandım.
altı bin lira kazandık.
Benim hatam. Özür dilerim.
Ortak